Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çocuklarımızla beraber yapabileceğimiz harika bir buket inekten bahsedeceğim. Nedir bu çalışma derseniz eğer. Çocuklarımız birinci ses grubunu bitirdiler. Yani elakin seslerini tanıdık. İkinci ses grubuna başlayacağız. İkinci ses grubuna başlamadan öncesinde şundan kesinlikle emin olmamız gerekiyor. Çocuklarımız sesleri tanıyor mu? Yani tek başına gördüğünde E, tek başına gördüğünde L, tek başına gördüğünde K seslerini tanıyor mu? Ve bu sesleri çıkartabiliyor mu? Ve bu seslerle beraber sesli harfler önde ya da arkada olduğunda okuyabiliyor mu? Yani L ve L okuyabiliyor mu, buna bakıyoruz. Bunu yaptıktan sonrasında çocuklarımız birinci ses grubuyla beraber oluşturduğumuz kelimeleri ve heceleri okumasını istiyoruz. Bunun için ben şöyle dünyanın en tatlısı ineklerini hazırladım. Çünkü çocuklar eğlenmekten çok hoşlanırlar. Görmüş olduğunuz ineklerin üzerinde elakin ses grubu ile ilgili, buyurun hepsi burada var. Elakin ses grubu ile ilgili oluşturulabilecek bütün kelimeler, daha doğrusu anlamlı olabilecek bütün kelimeler var. Yani şunu da bilmenizi istiyorum. Baktığımızda işte lake kelimesini de yazabiliyoruz ama eğer babası böyle mutfak parke işleriyle ilgilenen bir çocuk değilse hani birçok öğrenci için lake kelimesi çok anlamlı bir kelime değil. Bu nedenle burada yer alanlar okuduklarında onlar için anlamlı olabilecek, yani okuduğu kelimenin zihninde bir karşılığı olabilecek olanları özellikle seçmek istedim. Anlamlı kelimeler kullanmak istedim. Bu çalışmalardan isterseniz eğer lütfen videonun altına hocam biz bu PDF'lerden istiyoruz diye yazmanız yeterli. Şunu asla ve asla unutmayın. Önemli olan hızlı bir şekilde sesleri bitirmeniz değil, çocuklarınızın yapacağı bu ses çalışmalarında beraber onlarla inanılmaz çok okuma çalışmaları yapıyor olmanız. Çünkü iki sesi yan yana getirerek bağlama dediğimiz olayı yapabiliyorsa eğer, yani al ya da la şeklinde okuyabiliyorsa eğer, zaten heceleri bir araya geldiğinde büyük bir kelimeyi de çok rahatlıkla okuyabilir demek. Bundan yana gönlünüz kesinlikle rahat olsun. Kafanıza takılan en ufacık bir soru olursa bana mail atmanız yeterli. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.